Evet arkadaşlar, doğanın içerisine geldik. Şurada bizim geldiğimiz bir mekan vardı doğanın içinde. Kayaların üstü. Biraz orada oturmak istemedim dedim. Biraz canım sıkıldı evde. Çıkalım dedim. Şimdi birazcık hava alayım, yeşillik. Biraz da başım ağrıyor, ilaç falan içtim. Çamaşırları attım. Annemin çamaşırları biraz birikmişti. Onları attık. Sonra bizimkileri falan atacağız. Öyle. Deterjan da almam lazım giderken, bakalım A101'e.
Arabanın karnı gurulduyor.
Gazı var bizim arabanın, arada böyle ses çıkartıyor. Böyle beraber geldik arkadaşlar. Ah, başım gerçekten çok kötü ya. Bugün ne yapacağım hiç bilmiyorum. Çocuklar dışarı gezmeye gideceklermiş Beşem'e. Kahve içmeye kardeşini gezdirecekmiş Rana Hanım. Öyle işte arkadaşlar. Ben de eşim çıkmadan bir saat de bayağı geç oldu aslında. Kahvaltımızı yaptıktan sonra buraya geldik. Hemen hızlı bir şekilde duş aldım. Kahvaltı yaparken bugün şey yapmadım. Video falan çekmedim. Unuttum açıkçası. Telefonu önüme aldım, unutmuşum. Ne yedim ben bugün? 3 dilim tam buğday ekmeği yedim. Yumurta, patates, peynir, domates, salatalık, 2-3 üzüm. Onları yedim. 2-3 bardak kahve. Kahve alacağız şimdi giderken. Kahve yok evde. Akşama kadar bayağı içiyorum ben. 3-4 bardak bazen. Bazen 3 bardak. Tarçınlı tarçın çayı içiyorum valla. <sighs> 3 tane gofret yedim sabah kahvaltıdan önce Miray getirmiş. Ben de yedim valla. İşte öyle arkadaşlar. Biraz tansiyonum yükseldi herhalde ya. Kendim kötü hissettim onun için. Dedim şöyle yeşillik bir yere gidelim de biraz. Yani böyle kafede falan oturup da bir çay içesim de gelmedi. Olsun, şükür halimize şükrediyoruz her zaman için. Şükür. Şükür, şükür, şükür. Giderken kahve alacağız. A101'den neredense deterjan bakmam lazım. Dilara'nın eski çalıştığı mağazaya gideriz olmazsa. Oradan bakarım. Oradan alırız. Eve geçeriz. İşte böyle arkadaşlar, güzel gül. <sighs> Biraz uyurum. Çamaşırlar makineye atılacak, kurutmaya atılacak. Annemin yelekleri falan var. Onlar da bizim çamaşırları atarım. Ayrı atmıyorum da bu seferlik öyle 3-4 elbise birikti. Onları ayrı atıverdim. Koyu renkli.
Arkayı düzelttim.
Hepsini almaz ya bizim koyularla.
Arkayı boşalttıydım ben Ayşe.
Dolaba sığdı mı?
Arkasına koydum.
Aslında biz bugün sahilde bir yerde annemle oturup 2-3 saat oturabiliriz. Çay kahve götürüp. Sen git işine de. Ondan sonra bakarım, benim canım isterse gideriz. Finish kapış. Öyle. Yanımıza alırız böyle atıştırmalık bir şeyler. Öyle. Oh, esiyorum, esiyorum vallahi. Çünkü sabahleyin saat kaçta kalktım biliyor musunuz? Saat 5.30'da kalktım. Ben illa bir yarım saat uyursam kendime geliyorum. Çıkmış kendimi bir çekeyim. Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere. Şöyle bir yerdeyiz işte.
Şurası kalmıştı.
Şurası mı?
Şu arabaların olduğu yer ya.
Şurası.
Herhalde bu altında ev var herhalde. 2B'ymiş burası ya.
Sen dediğin yer mi içinde ev var dediğin yer?
Yok ya yavrum, burası başka, burası Gökdere.
Orası.
Burası da neresi olduğunu bilmiyorum. Ya eski arabaların olduğu
Öbür dediğin bir yer vardı. O Hisar Çanta.
Nerede?
Bir tane daha bir yer vardı ya.
Hatırlamıyorum. Burası.